Arkadaşlar, bugün kardeşimin çok dağıttığı şu fosforlu stablo ve e, stablo ve stablo kalemlerimizi dizelim. Öncelikle şunları bir yıkalım. Şöyle bir tane kap vardı valla. Şeyde dolabın içinde buldum. Bizim e, ablam bakım videosunu atar bir gün. Orada buldum bunu. Bizim bakım bir tane dolabımız var. Oradan buldum. İlk stabloları dizelim. Şöyle stablo bir tane pembe var. Bunu ben buldum. Yani arkadaşım Bayram diye biri vardı. Bu sarı bir stablo. Bunu da çok seviyorum. Bu mavi bir stablo. Böyle ablam bazı çok sevdiği kalemlerin üzerine stickerlarını yapıştırıyor. Çok da güzel oluyor. Bu böyle turuncu mu diyeyim, ne diyeyim buna? Böyle bir renk. Evet. Yani bu renk ne bilmiyorum ben. Alakası yok bu renkle yani. Bunu buraya koyalım. <clears throat> Bir daha sarı bir tablo var. İki tane var. Bunu bir yukarı koyalım. Şöyle koyu yeşil bir tablo. Bunu da çok seviyoruz. Şöyle nerede tablo? Şöyle açık mavi bir tablo. Şöyle e, açık pembe bir tablo. Başka var mı? Şöyle bir tane daha açık pembe tablo. Her şeyden çift çift var sanırım bizde. Şu turuncu mu bilmediğim bir renk. Başka tablo yok. Bunu da buraya koyduk. Artık stabilere geçebiliriz. Çünkü tablo kalmadı. Şunu önümüze alalım bir. Şöyle bir tablo arkadaşlar. Bunu da çok severek kullanıyoruz. Daha bizim burada kalem setimiz var arkadaşlar, bir sürü. Onları da bir videoda gösteririm. Buraya yine ablam sticker yapıştırmış. Buraya da yapıştırmış. Çok sticker sever ablam. Şöyle bir tane açık yeşil. Şununla aynı değil bu arada. Bu açık yeşil. Bu açık e, mavi. Pembeyi de buraya koyduk. Yeşili de koyalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar hemen yüz elli aboneye ulaşmak istiyorum veya altmış aboneye. Çünkü canlı yayın açmak istiyoruz biz üç kardeş olarak. Sizlere de bunun desteğini istiyoruz tabii ki. Şöyle mor bir e, stabi de var. Hemen bunu da yerleştirelim. Şöyle yine şuna benzer bir renk ama aynı değil bakın. Bu benimki stabı da daha çok şey e, koyu. Bu biraz daha açık arkadaşlar. Bu biraz koyu.
<clears throat> Ve son olarak sarı bir stabı da var. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu da burada çok güzel duruyor. Bazı yamuklar var. Onları düzeltirim videodan sonra. Bir elimde de kamera olduğu için zor yapıyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Ve kanala da abone olup like atmayı da unutmayın. Bay bay.